Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın 5. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Evet, en sonki bölümde Kitana vardı. Kendi takımımızda tabi o yani tek bir bölümlüğüne gelmişti. Onlarla işte maç yapmıştık. Evet, şimdi böyle bir karakterler, yani burada karakterleri görüyorsunuz. Çok zorladı beni. Az önce bir kere oynamıştım. İnanılmaz derecede zorladı. Burayı keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyorum. Bir sürü özellik taktım karakterlerime. Çok güçlü yani çok hemen alt ettiler beni. Ama şimdi alt edemeyecekler. Gördüğünüz gibi gücü taktığım için böyle alt ettik. Hemen hoppala. Gel bakalım Monk. Hadi be. Sub-Zero'yu alacağım. Evet. %95 demek. Hoppala. Ben ölmemiştim. Evet. Sub-Zero. Johnny Cage hemen. Hop hop. Hayır ya. Lütfen lütfen lütfen. Tamam. Neyse, şunu yapıp hemen. Ve kazanıyoruz. Evet. Yine burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir bölüme geçtik. Trooper karşımızda. O. Çok iyi oluyor ya bu combo muyuz artık. %95 damage. O. O. Biz hemen Sub-Zero'muzu alacağız diyecektim ama çok hızlı davrandı. Sonya Blade'e birazcık baskı uyguluyoruz. Sub-Zero hemen dondurdu. Hop. Oha ya, bu onu çok güçsüz ya. Ben 20 seviye diyorum ama çok güçsüz.
Join your beat down.
Evet arkadaşlar, bu Sony Blade. Allah Allah. Yüz demek. Hayır ya, hayır. Allah, öldük. Son anda sıyrıldık. Ya Oni ile dayanamayız ki. Ya abi ya. Evet arkadaşlar, gene aynı maça gireceğiz. Yenildiğimiz için. Hemen. Güzel, nasıl ama gitmiyor ya. Ben yapıyorum ama. %95 demişti. Çok iyi dondurduk. Evet, bunda bir %100 demeçle birazcık canını götürtüyoruz. Sony Blade sıkıntı oluyor ama of işte. Hemen. Yani Sony Blade de böyle yapacaksa oynamasın ya. Korunup duruyor. Oho.
Join your feet down.
Son anda sıyrıldık. Of, çok kötü gitti ya. Bu sefer vuramadım. Sonic Blade. Al bakalım. Hadi ya. Sub-Zero ile alalım. Hoppala, aldık. Evet, burayı da hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar, başka bir maça girdik. Hemen pataklamaya geçiyoruz Johnny Cage'le ama pataklayamıyoruz maalesef.
Ya abi git ya. Karakter vermiyor bize arkadaşlar. Şunu bir öldürelim de. Gel gel. Ya ilk o nasıl yapıyor ya? Evet arkadaşlar. Yani canı gitmedi. Ya abi vuruyorum ya. Oha be. Her şeyde koruma yapıyor ya. Abi yok artık ya. Aa! Ya gitmiyor. Dondur ya. Hadi. Çok zor ki. Hadi alırsak çok güzel. Hayır. Hayır hayır hayır, yanlış yaptım. Hadi. Hadi alacağız. Hadi. Hadi. Yes be. İşte budur be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bugün Mortal Kombat'ta paket açacağız. 3 tane paket açacağız. Evet. Birincisi bu. 3 farklı paket. Ne geldi? No Mate diye bir şey geldi. Erron Black diyor. Canını 3 bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor ama geçtik. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Şimdi buradan 30 binlikten açacağız. Şu ortadaki karakterin gelmesini istiyorum veya soldaki karakterin. Çünkü onlar çok iyi. Özellikle ortadaki ve ortadaki bana göre çok güzel. Evet, açıyorum. Hadi. Bunları çok şey yapmıyorum. Hadi. Uuu, Jack Briggs. Uuu, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu cidden. Evet, son olarak da gördüğünüz gibi bunu açacağız. Burada Sony Blade. Ondan sonra Reptile. Şu adam bilmiyorum ama çok güzel kartlar vardır büyük ihtimal. Gold card diyor arkadaşlar. Gold card çok iyi yani. 151 Souls'umuz var bizim. Hemen açıyorum. Haydi. Güzel bir karakter ver. Gold card çok iyi cidden. İnanılmaz iyi gold card. Çok güçlü. Haydi. Evet, açıyoruz. Bunları çok şey bilmiyorum ya. Oo, King Shin. Evet arkadaşlar, King Shin geldi. Gördüğünüz gibi bize çıkan karakterin biri bu. Burada da diğerleri yok galiba. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.